Gördüğünüz gibi dans performansından hiçbir şey kaybetmiyorum. Havalar çok güzel, havalar bahar havası ve kendisi kuzulara me me diye gel gel diyor. Kuzular da kuzu gibi geliyor. Peki şimdi biz Türkiye'nin en yeni, en genç, en yetenekli, en yakışıklı, en bıyıklı oyuncularından birini çağırırsak kuzu kuzu yanımıza gelir mi? Söyleyelim, gelir mi? Deniyorum. Me, me, me. Kürşat Demir gel bakalım babacığım. Gel, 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 gel. Allah. <laughs> Bu kadar çabuk gelebilen buyurun. Hızlı gelebilen yeni nesil genç bir oyuncu.
Buyurun.
Nasılsın diye sormuyorum.
Buyurun.
Dünya sıralamasında ilk sırada yer alan Elon Musk abimiz demiş ki şu anda bir evim yok. Birkaç arkadaşımda dönüşümlü olarak kalıyorum.
Evet. Arkadaşlarımın boş odalarında kalıyorum demiş.
Evet, sence? Doğru mudur bu?
Yani ben doğru olabilir bilmiyorum ama ben utanırım bunu yaparken herhalde.
Yapmaz mısın?
Yani ne bileyim abi bizdeki o...
Bu kadar para varken?
Ya bu kadar para verken zaten yapamam da.
Şişli'de bir apartmana hırsız girmiş ama çok da girmemiş. Apartmanın çelik kapısını söküp çalmış sadece. Kapısız kalan binaya ise yeni kapı tam 15 gün sonra takılmış. Başına gelse tepki ne olurdu?
Yani herhalde yöneticiyle kavga ederdik.
Hı hı.
Hırsız da bulurdum derdim ki yani <laughs> tek...
Bu kadar masum, bu kadar tatlı bir yalan.
Yok yani gerçekten tek ihtiyacım bu muydu? Çelik kapı mıydı? Bunu biz aramızda çözebilirdik falan diye bir yere yatırdım muhabbet herhalde.
Ben buna hiç inanmıyorum çünkü inanılmaz arabulucu bir konuşmaydı. Hayır babacığım, senin delikanlı kişiliğin buna izin vermez. Söyleyeyim sana. Devam. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Nasıl? Hızlı.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hızlı, hızlı değil mi? Hızlı.
Evet, evet.
Niye?
Bilmem, formatım böyle.
<laughs> Bilmiyorsun.
Sen nasılsın, iyi misin?
Ben seni gördükçe iyi oluyorum. Genç insanları gördükçe çok iyi oluyorum. Çok hareketlisin çünkü.
Abi daha ne, ufalda cebime gir, 32 yaşındayım ya.
Hayır, benim yanımda çok <laughs> gençsin. Hemen deliyorum peki.
Eyvallah. Eyvallah.
Babacığım ya, eğitim hayatının herhangi bir döneminde bir çete üyesi oldun mu?
Olmadım.
Olmadı. İnanalım mı?
Yani üniversite tiyatrosu çete sayılırsa...
Çete. En büyük çete.
<laughs> işte...
<laughs> Yok.
Yok, olmadım abi.
Peki ayrıldığın diziyi biliyoruz. Herhalde ismini söylemekte sıkıncı yok. Sakınca yok, özür dilerim. Sıkıncı <laughs> yok. Allah'ım yarabbim.
Dizide sıkıyorduk ya her yeri o yüzden.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde oynadın mafya karakterini nasıl bu kadar candan yuraktan oynadın?
Eşkıya Dünya Hükümdarı. Vallahi bilmiyorum.
İçinde var ki oynamışsın yani. Öyle bir şey var.
Ya da etrafımızda var.
Belki de.
Ciddi soruyorum, nasıl ya? Ya bu kadar insan doğal içten nasıl oynayabilir?
Yani abi bilmiyorum ki, bu da mesleğin sorusu tabii bir yandan da gerçekten buna bir cevabım yok.
Tabii.
Bilmiyorum.
İçinden Allah vergisi.
Yani şöyle bir şey yapmadım. Mafyalarla takılmadım ya da ne bileyim poligona gidip atış yapmadım.
Heh, o. Heh.
Onları soruyorsan <laughs> yani.
Yapmadın. Peki doğal yetenek mi ateş etmek falan böyle?
Bence değildir abi. <laughs> Çalışıp yapıyorlardır bence.
Peki o sert karakter?
Onlar ne bileyim işte gene genetik herhalde.
Ya izliyoruz televizyondan hasbelkader. O kadar mı yani?
<laughs> Vallahi öyle.
Ya adam yetenek şeyi ya. Lüks sever misin babacığım?
Estağfurullah. Lüks severim abi.
Oo, neler seversin?
Severim.
<laughs> Neler?
Otomobillerin hastasıyım abi.
Klasik yeni otomobil olsun benim olsun.
Yani yani klasik otomobillere de çok merakım var.
Ha?
Ama bu yeni nesil lüks araçlara da çok merakım var.
Parayı oraya mı harcıyorsun?
Param olursa oraya harcayacağım.
Ha, olur.
<laughs>
<laughs> Ya peki oturup şimdi bir dizi için sözleşme imzalasan kaşe bedeli olarak lüks araba ister misin? Maradona yapmıştı bunu.
Ya Maradona'nın seviyesine gelirsem isterim.
Allah rahmet eylesin, Maradona'ya da rahmet okuyan Türkler olarak tarihe geçti.
Allah rahmet eylesin. Maradona seviyesine gelirsem isterim tabii. Her şeyi isteyebilirim.
Babacığım ya sen ya, boyuna yetişemez senin Maradona'ya.
Abi o zaman Maradona yani.
<laughs> Göbek deliği sever misin?
Göbek deliği.
<laughs> Seversin bence. Öyle bir tip var sende o bıyıkla falan. Geliyor sordum. <laughs> O bıyıkla severmiş gibisin çünkü. Geldi sorum. Hangisi göbek deliğinden zeytin yedirdi ya da yedi?
Serdar Ortaç. Değil mi bu?
Serdar Ortaç yediyse senden?
Onun klibinde vardı bu değil mi?
Evet var ama yemedin değil mi Serdar'dan?
Aman abi. <laughs> Yok abi. <laughs> Hayatımda böyle bir şey istediğimi sanmıyorum abi.
Sen istemedin mi?
Yine eskisine sığınalım. Ne yapalım?
Yaradana sığınıyormuş gibi adam ya, tövbe. Kardeşim Serdar abi senden böyle bir şey istese.
Evet. Evet.
Gel göbek deliğimden <laughs> zeytin ye dese.
<laughs> Zeytin sevmiyorum derim abi.
İşte bu yüzden bu adam oyuncu. Hazır cevap. Her şeyi tak diye söyleyebiliyor.
Serdar abi zeytin tercih etmiyorum.
Ama para seviyor. Zeytin yemez ama parayı <laughs> parayı koyarsa yapımcı zeytin de yer, salatalık da soyar. Doğru mu?
Değil ya.
Peki. Burada ben yanılmış olayım. Sana bir para teklif edeceğim, görürsün.
Eyvallah.
<laughs> Peki hangisi sağa sola bıraktığın çorapları kafanı fırlattı?
Eyvallah. <laughs>
Babacığım kaç sene beraber oldun bu yengemle? Eski yengemle, ex aşkınla?
Abi karıştırma be.
Çok mu uzun?
Ağlatırsın bizi be.
Gerçekten mi?
Yapma.
Abi ya, Sadri Alışık, abi ya.
<laughs> Yapma.
Çıkışta oturalım. <laughs> Tamam peki.
Çıkışta olur.
Evet abi devam ediyoruz. Şimdi söylemeden anlatmanı istediğim birkaç şey var. Becerebilecek misin bakalım? Geldi. Yaz gelmeden forma giriyorum deyip 18 kilo fazlayla Mayıs ayına girdiğini söylemeden anlat.
<laughs> Diye bir ses çıktı, duydun mu?
O 7 aylık ve doğurmak üzereyim demek.
<laughs> Yaz gelmeden forma giriyorum deyip Mayıs'ta 18 kilo fazlam var.
Kürşat. Tamam mı? Yaz gelmeden doğuruyorum. <laughs> Fazlam var kardeşim.
<laughs>
Evet, evet. Fazla yedim. Fazla yedim diyor <laughs> kendisi. Akşam yemeğe bana gelin deyip sadece domatesli makarna yaptığını söylemeden anlat.
Keşke bir öğrenci kimlik kartı olsaydı üstünde.
Ah babam be.
Aynen onu anlatırdım işte. Onu görünce anlardım.
Ah bu keşkeleri toprağa dikince neler çıkıyor biliyor musun? <laughs>
<laughs> Domatesli makarna.
Ha.
Gerçekten o fikir güzeldi ama başka türlü anlatamam herhalde, evet.
O değil, o başka bir şey istiyor kardeşim.
Evet.
Çatal yapacaksın önce. Yemeğin altını yaktım. Yemeğin altını yaktım.
Hı.
Akşam sadece kahvaltı yapacağızı söylemeden anlat.
<laughs> Yemeğin altını yaktım. Akşam sadece...
Yaktın, altı yandı, kahvaltılık yiyeceğiz karıcığım.
Ha.
Oğlum bu sıçtım, <laughs> affedersin, bıraktım buraya, sıvamamak için sana veriyorum demek.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Evet, <laughs> evet, değil mi?
Bütün sorulara da aynı cevabı vermem peki. Demek ki anlatamıyorsam.
Demek ki kakan var.
Demek ki kakan varsa.
<laughs> Bunu yapamam. Son, bunu yapacaksın. Bunu gerçekten yapmanı istiyorum.
Buyurun. Tamam tabii ki.
Tamam. Bak bu kadar kibar kibar konuşuyor, ondan sonra hiçbir şey yapmıyor.
Ne dedin de yapmadık, gözünü seveyim.
<laughs> Ayağının altındaki kedi kakasını çaktırmadan yere silmeye çalışıyorumu söylemeden anlat. Au! <laughs>
Hı, hı.
Kapat abi programı. Vallahi <laughs> kapat programı ya. Tamam. Tamam, hevesimi kaçırdı. Ellen'ı bağlayın bana. Ellen'la bir konuşmak istiyorum. Ellen! <laughs>
Bir konuşsanıza.
Oo, en sevdiğim köşelerden bir tanesi.
Evet.
Tatlım, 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 tatlım. Ya böyle tatlım tatlım deyince bir kırık oluyorum ama hoşlanmıyorum bu durumda.
Yo hiç.
Beğendin mi?
Abi
Abi.
sevgi, bu sözcükler, bu tatlı sözcükler falan bunlar niye kötü olsun, kırık bir şey olsun?
Biraz daha konuşursan düşeceğim. <laughs> Peki, şimdi sana söyleyeceğim şeylere hı hı ya da ı ı diye cevap vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Ama ikisinden birini tercih etmen gerekiyor.
Hı hı.
Tamam mı? Başlıyorum. Oh baby. Cem'in sana bakıp demir gibisin demesini ister misin?
Hı hı.
Hayır. Cem'in sana bakıp demir dövmesini ister misin?
Hı hı.
Hayır, hı hı yok. <laughs> Birine hı hı, diğerine ı ı diyeceksin. Beni delirtme. <laughs> Bir daha söylüyorum. Cem'in sana bakıp demir gibisin demesini ister misin?
Hı hı.
Aferin. <laughs> Cem'in sana bakıp demir dövmesini ister misin?
Hı hı.
Aferin. Cem'in senin bıyıklarına ballı krem sürmesini ister misin? <laughs> Cem'in bıyıklarındaki ballı sütü içmesini ister misin? <laughs> Hı demek zorunda kaldın. Devam. Cem'in sana hurma yedirmesini ister misin?
Hı hı.
<laughs> Cem'in sana burma bilezik giydirmesini ister misin?
Hı hı. İsterim. İstemez miyim? Ne kadar şu an?
<laughs> Devam. Cem'in senin için tatil ayarlamasını ister misin?
Hı hı. Antakya mı?
Evet.
Yiyeceğiz mi?
Yok.
İsterim.
Aç <laughs> Yine getir.
Antakya'ya gideceksek isterim.
Gideceğiz. Devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Peki Cem'in tatilde senin otelinde kaldığın odanın yatağında yatmasını ister misin? Hı hı.
Bu çok konuştuk bu. Başkasının yerinde ya da evinde yatma olayını Elon Musk sayesinde.
Evet, devam. Devam. Boş ver. Cem'in sana pelerin takmasını ister misin?
Hı hı.
Peki. Cem'in sana yatak odasının perdelerini taktırmasını ister misin? Cem'in sana nazar değmesin diye nazar boncuğu takmasını ister misin?
Hı hı.
Peki. Cem'in sana boynuz takmasını ister misin? <laughs> Ve bitti. Şimdi çok güzel bir tane rekabete gireceğiz.
Buyurun.
Bayılırım.
Ama hile oldu ya bunda.
Hiçbir şey hile falan yok tatlım.
Bence bunu baştan almalıyız.
İsterseniz VAR'a gidelim, tekrar izleyelim, ben kazandım.
Ama sen her programda yapıyorsun bunu yani. 8.
Allah cezamı versin.
9. idmanlısın.
Vallahi hiç kazanmadım ben ya. Hiç kazanmadım. <laughs> Gerçekten.
Gerçekten mi? İlk kaybeden ben miyim ya burada?
İlk kaybeden sensin. Bu da benim ne şansım? Hani acemi şansım.
Estağfurullah.
Gerçekten hiç kazanmamıştım. O portakalı soyup.
Dur biraz daha yapayım ben ya. Sen devam etsene abi sunmaya programı.
Yap yap. Evet. İzliyoruz. Nasıl yapabileceğini göreceğiz.
Abi ya vuruyormuşum gibi geliyor biliyor musun her seferinde?
Kardeşim şöyle. Bak vuruyorsun zaten. Dizlerini biraz daha büyük. Biraz daha büyük. İşte bu.
Oldu.
Bravo.
Bravo.
Gördüğünüz gibi futbol sahalarının ender bulunan <laughs> yeteneklerinden birisi kendisi. Ve şimdi onu sahalara geri gönderiyoruz. Gönderip geleceğiz. <laughs> Şimdi söyledin söylemedin mi diye bir köşemiz var, tamam mı? Söyledim ya da söylemedim diyeceksin.
Tamam.
Devam ediyorum. Öyle Ekimli Kasımlı değil aralıksız sev beni dedin mi demedin mi?
Demedim abi. <laughs> Bu ne ya?
Bazıları çekici sever dedin mi demedin mi?
Demişimdir ben bunu.
Helal. Herkes artist, biz yönetmen, istediğimize rol istedi.
Ben bunu kesin demişimdir. Kesin, kesin. Ben bunu zaten günlük hayatımda sürekli böyle sözler falan paylaşıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Helal. Seni çekeceğime el freni çekerim dedin mi demedin mi? <laughs>
Kesinlikle dedim. Kesinlikle. Bir noktada dedim bunu.
Peki bunu söylediğine inanıyorum. Büyüyünce tır olacağım dedin mi demedin mi?
Yok demedim.
<laughs> Peki geçtik, helal olsun. Arkadaş sen ne tatlı şeyler yaptın öyle.
Bir tane katkı yapabilir miyim? Çok sevdiğim var.
Lütfen.
<clears throat> Reflekslerim yeterince kuvvetli değilmiş. Gözümden düşerken tutamadım seni. <laughs>
Yüksek sesle tekrar alıyoruz. Bir saniye.
Bunu Berk.
Bu bir dakika. Bunu Jimmy'ye söyleyeceksin. Bu tarihi anda sevgili yönetmenimden çok rica ediyorum. Kürşat Bey'e çok yakın girip, daha da yakın girip, sonra istediğiniz gibi girişip bu tarihi ana bütün seyircilerimizi tanıklık ettirir misiniz rica ediyorum sizden acaba galiba. Buyurun Kürşat Bey, söz sizin.
Reflekslerim. <laughs> Reflekslerim yeterince kuvvetli değilmiş. Sen gözümden düşerken tutamadım seni. <laughs> Sağ olun.
Bir dansla gidiyoruz bugün.
Evet.
Gelsin.
Gelsin.